Öncelikle şu değişti. Avrupa Birliği'ne çıktıktan sonra İngiltere kapsamlı olarak bu kadar anlaşma yaptığı mesela ilk ülke Türkiye oluyor. Avrupa Birliği'nden çıkması tabii İngiltere'ye çok daha fazla fleksibilite sağlamış oldu. Bununla beraber Türkiye'nin de Avrupa Birliği'nde olmaması fakat Gümrük Birliği'nde olması iki ülke adına esasında çok büyük bir şans. Şimdi İngiltere bu sayede daha kendi başına adım atma şansı doğdu. Ve ilk defa esasında 1 milyar poundluk bir bu elektrikli trenlere bir kredi sağlamış oldu Türkiye'ye. Yani batılı ülkelerden Türkiye'ye kredi gelmediğini çok fazla düşünürsek özellikle son birkaç senede bence bu oldukça önemli bir adım. Her ne kadar miktar çok ciddi büyük gözükmese de şeyinde bence adım olarak çok olumlu. Onun dışında ne değişti? Bence burayı birçok insan atlıyor fakat üçüncü ülkelerle Türkiye üstünden İngiltere'nin yapacağı anlaşmalar olacak. İşte Irak gibi mesela. Bu inanılmaz derece pozitif. Yani çünkü İngiltere direkt olarak gitmek istemediği yerlerde Türkiye'nin deyim yerindeyse know-how'ını kullanarak ikili bir olarak bizim buradan iki ülkenin de faydasına olacak bir anlaşma. Onun dışında ne değişti? İngiltere Türkiye'ye fen tarafında yapmış olduğu araştırma fonuna esasında bir access sağlamış oluyor. Bu da oldukça bence önemli. Çünkü o zaman beraber iki ülkenin bu konuda araştırma yapması ihtimali yükselecek. Son olarak yani İngiltere'nin Amerika'dan sonra ikinci dünyanın en büyük servis sağlayıcı ülke konumunda olduğunu düşünürsek, yani Türk yatırımcıların İngiltere'deki servislere ulaşımı çok daha kolay olacak. Bence bu da çok önemli. İngiltere'nin uluslararası, yani bu International Science Partnership Fund adında bir fonu var. Ondan sonra bu 337 milyon poundluk global bir fon. Yani Türkiye'yi bu anlaşmayla öncelikli ülkeler listesine koymuş oluyor İngiltere. Bu ne demek? Türk fen insanlarının, Türk bilim adamlarının, Türk innovatorların bu fona ulaşımı diğer ülkelere nazaran daha kolay olacak demek. Bu da şu anlama geliyor. Yani biliyorsunuz herhangi bir yatırım ya da herhangi bir buluş veya icat ya da herhangi bir işte fonlamanın ne kadar önemli olduğunu, bu fonlamaya Türk insanının, Türk fen insanların daha fazla, daha erken ulaşımı olma ihtimali artıyor. Ya bence bu çok büyük bir fırsat iki ülke adına. Ben İngiltere, Türkiye'nin gerçek anlamda dost ülke olduğuna inanan, iki tarafın da aynı zamanda pasaportunu taşıyan bir bireyim ve bu bakımdan da oldukça mutlu ve gururluyum diyeyim. Yani önümüzdeki süreçte özellikle bence İngiltere'nin üçüncü ülkelere yapacağı yatırımın Türkiye üstünden gitmesi veya işlerin, Türkiye'nin İngiltere'nin servis ekspertizine tap etmesi, iki ülke arasında insanların bence gidip gelmesinin artması çok önemli. Birbirimizi tanımak bakımından bence inanılmaz önem taşıyor. Umuyorum daha değişik adımlar da atılır. Bunun hakkında hatta biz bir Kasım ayında konferansa katılmıştık. O konferansta ben Hindistan'la şu an İngiltere arasında olan anlaşmanın mesela Türkiye'de yapılması gerektiğini düşündüğümden bahsetmiştim. Bu neydi? İngiltere her sene Hintli gençlere belli bir miktarda sorgusuz sualsiz 2 sene İngiltere'de yaşama hakkı veriyor. Aynı şekilde Hindistan'da İngiliz gençlere. Mesela böyle bir yine Türk gençleriyle yapılabilecek bir anlaşma bence çok faydalı olur. İki tarafın kültürlerini birbirine daha iyi anlaması. Çünkü insanlar birbirlerini tanıdıktan sonra o ilişkileri bozmak veya ilişkilerin daha hızlı ilerlemesi çok daha kolay oluyor. İkinci benim düşündüğüm konu, yani Türkiye tam anlamıyla bence bir teknoloji hub'ı olma tarafında oldukça hızlı ilerliyor. İngiltere'de biliyorsunuz fona erişim Amerika'dan sonra herhalde en iyi ikinci ülke diyebilirim Batı dünyasında. Yani Türkiye'deki yapılmış olan startup dünyasına fonların girip o başarılı şirketlerin daha sonra İngiltere tarafına taşınıp belki de ileride Amerika'da ya da başka bir yerde halka açılması bence iki taraf için de çok olumlu olur. Ya bunun daha önce esasında küçük de olsa örneklerini gördük. Fakat bence bu anlaşmada özellikle teknoloji tarafının çok önem arz ettiğini düşünüyorum. Çünkü yüksek katma değerli ürünlerin teknoloji tarafından çıktığını hepimiz artık biliyoruz. Tabii ki biraz önce sormuş olduğunuz soruya diğer mal, ticaret anlamında gıda vesaire gibi ürünler de çok önemli. Fakat özellikle bence Türkiye'nin teknolojik hem insan altyapısı hem de bu konudaki birikimini diyeyim, gerekli fonlamayla ben desteklenmesinin iki taraf için çok faydalı olacağına inanıyorum.